Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam buğday unlu sandviç ekmeğinin tarifini vermek istiyorum. Karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı ılık sütümü ekledim. Bir paket kuru mayayı ekliyorum. Biraz karıştırıp bekleteceğim maya biraz eriyene kadar. Maya eridi. Şimdi içerisine bir buçuk tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuzunu ekledim. Malzemelerimiz bu kadar. Ve yavaş yavaş tam buğday ununu ekleyeceğim. iki iki buçuk su bardağı kadar tam buğday unu kullandım. Tam buğday unumun içinde de böyle e, nasıl diyeyim çekirdek falan var. Böyle tür şeyler, mısır unu hepsini katmışlar. Onun için de daha güzel oldu. Hamurumu hazırladım. Yumuşaklığını gösteriyorum. Böyle yumuşaklığı olmalı. Üzerini örtüp mayalandırmaya bırakacağım. Hamurum güzelce kabardı. Mayalandı gördüğünüz gibi. Çok güzel görünüyor. Şöyle havasını da alın yapmadan önce. Bezeler aldım. Bu kadar beze çıktı. E şimdi şekiller vereceğim. Uzun sandviç ekmeği şekli vereceğim. Siz yuvarlak da yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. İstediğiniz tür ekmek sandviç şeklini verebilirsiniz. Çok enfes lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Tazecik çocuklarınıza hazırlayıp okullarına götürebilirler. Bu tarifte tek eksik üzerine ben sonradan aklıma geldi pişerken çekirdek içi falan koymadığıma, haşhaş koymadığıma pişman oldum. Ekmekleri güzelce yarım saat dinlendirdim. Mayalandılar, yine tepsi mayası yaptırdım. Fırçayla bolca zeytinyağı sürüyorum. Fırını da ısıttım. yüz yetmiş derece fanlı bölümde pişireceğim. İşte bu aşamada üzerine siz böyle susam serpiştirebilirsiniz, haşhaş dökebilirsiniz. Ben unuttum. Ekmeklerim enfes oldular. Yumuşacık, tam kıvamında. Piştikten sonra dinlendirdim. Piştikten sonra üzerine yine örtüp dinlendirebilirsiniz. Güzel bir sandviç hazırladım. İçinde göstereyim. Harika oldu. Umarım sizler de tarifimi yapar ve afiyetle yersiniz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.